Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yaratan, yaşatan, bizlere sayısız nimetler veren, bizleri içerisinde bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin bulunduğu mübarek Ramazan ayına eriştiren Yüce Rabbimize sonsuz kere hamdü senalar olsun. Elhamdülillah. İlk peygamber Hazreti Adem aleyhisselam ile son peygamber, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bu iki peygamberimizin arasında gelip geçmiş olan tüm peygamberlerimizin üzerine salat ve selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Yüce Rabbim bu vakte kadar ahirete irtihal eden bütün yakınlarımıza, annemize, babamıza, eşimize, evlatlarımıza, kardeşlerimize ve bütün ümmeti Muhammed'e rahmet eylesin. Yüce Rabbim şu an hastanelerde ya da evlerinde herhangi bir hastalıktan dolayı şifaları veren Rabbimizden şifa bekleyen kardeşlerimize Yüce Rabbim şafi, şifa veren o güzel ismiyle şifalar ihsan eylesin. Değerli dinleyenler, geçen seneki Ramazan ayında bizlerle beraber olup bu Ramazan aramızda olmayan çok kardeşlerimiz var. Bizleri bu Ramazan ayına eriştirdiği için Rabbimize çok şükrediyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Ramazan'ın kıymetini bilelim, bilelim ki belki de bu Ramazan bizim için de son Ramazan olabilir.
Mübarek bir Ramazan ayına daha erişmenin sevinç ve mutluluğu içerisindeyiz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtulma ayı olan Ramazan ayını bu sene biraz mahzun olarak idrak ediyoruz. İnsanlığı ve ülkemizi etkisi altına alan Covid on dokuz yeni koronavirüs hastalığının ülkemizde yayılmasına engel olmak, etkilerini en aza indirmek ve hastalıktan korunmak için alınan tedbirler neticesinde yüz yüze vaaz yapma imkanı, irşat ve vaaz hizmetleri, danışmanlık ve rehberlik hizmetlerine ara verme zarureti hasıl olduğundan sizlerle sosyal medya aracılığıyla sohbetlerde bulunacağız. Rabbim hayırlı eylesin. Yüce Rabbim bütün insanlığı ve ülkemizi bu salgın hastalıklardan, bela ve musibetlerden muhafaza eylesin. Rabbim bu süreçte rahmeti Rahman'a kavuşan kardeşlerimize rahmet eylesin. Hasta olan kardeşlerimize de acil şifalar ihsan eylesin. Değerli dinleyenler, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümü. Daha nice yüz yıllara erişmemizi Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ezelden bugüne kadar bu güzel vatan toprakları için canlarını, kanlarını veren bütün şehitlerimize ve ahirete irtihal eden bütün gazilerimize Yüce Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Ramazan ayı boyunca siz değerli dinleyicilerimize her gün farklı bir konuda Rabbimizin ayetlerini, Peygamberimizin hadislerini ve bir konu hakkındaki fetvayı ve bir dua ile de sohbetimizi sonlandırmış olacağız. Rabbim cümlemizin Ramazan ayını mübarek eylesin. Bugünkü sohbetimizin konusu Ramazan ayı ve orucun fazileti hakkında olacaktır. Değerli dinleyenler, Yüce Rabbimiz Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim'de orucu bizlere farz kıldığını şu ayeti kerimelerle açıklamaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı diye buyurmaktadır Rabbimiz. Ayeti kerimenin devamında eyyâmen ma'dudat, O oruç tutulacak günler sayılı günlerdir. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ. Eğer sizden birisi Ramazan ayına erdiği zaman hasta ya da yolcu olursa فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Ramazan ayında hastalıktan ve yolculuktan dolayı tutamamış olduğu oruçlarını Ramazan'dan sonraki günlerde tutar. Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn. Oruç tutmakta zorlananlar bir yoksulun günlük yiyeceği kadar fidye verirler. Femen tetevve'a hayran fehuve hayran leh. Bununla birlikte gönülden kim bir iyilik yaparsa, mesela vermiş olduğu fidyeyi daha fazla verirse, fehuve hayrun leh, bu kendisi için daha hayırlıdır. Ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır diye buyurmaktadır Yüce Rabbimiz. Değerli dinleyenler, oruç Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinden sonra bir buçuk yıl sonra Şaban ayının onuncu günü farz kılınmıştır. Oruç yalnız bedenle yapılan bir ibadettir. Şartlarına haiz olan her mükellef için Ramazan ayında oruç tutmak farz-ı ayındır. Değerli dinleyenler, İslam'ın beş temel esasından birisi de Ramazan ayında oruç tutmaktır. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde Buniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaiz zekah ve haccil beyt ve savmi Ramazan diye buyurmaktadır. İslam dini beş temel esas üzerine oturmuştur. Bunlardan bir tanesi Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan ayında oruç tutmaktır. Değerli dinleyenler, oruç sözlükte imsakta bulunmak, bir şekilde bir şeyden uzak durup onu terk etmek demektir. Belli vasıflara sahip kimsenin, yani Müslüman olan, akıllı olan, ergenlik çağına gelmiş olan kimselerin niyet edip Allah'ın rızasını umarak ve Allah'tan korkmaya nefsi hazırlamak üzere tan yerinin ağarmaya başlamasından, yani imsak vaktinden itibaren güneş, güneş batıncaya kadar yemeden, içmeden ve cinsel ilişkiden uzak durmak suretiyle yerine getirilen bir ibadettir. Ayeti kerimeye baktığımız zaman değerli dinleyenler, yazıldığı, farz kılındı ifadesi zikredilmektedir. Bu ifade Allahu Teala'nın bizden önceki ümmetlere de orucu farz kıldığını bizlere bildirmektedir. Bilindiği gibi bütün dinlerde oruç ibadeti vardır. Ayeti kerimede sakınmanız için, sakınasınız diye oruç ibadetinin hikmetine ışık tutmaktadır. Dinde sakınmak, takva, ittika günahlarla ilgili bir sakınmadır. Günahlardan uzak durmak, günaha girmemek için çaba göstermektir. Ayeti kerimede oruç günlerinin sayılı günler olduğu bizlere bildirilmektedir. Değerli dinleyenler, son beş seneye baktığımız zaman oruç tuttuğumuz günlerin ne kadar olduğu ile ilgili bir bilgi aktarmak gerekirse iki bin on beş yılında, iki bin on altı yılında, iki bin on yedi yılında yirmi dokuz gün, iki bin on dokuz yılında da yirmi dokuz gün ama iki bin on sekiz yılında bu sene tutacağımız gibi otuz gün oruç tutmuşuz. Bu senede inşallah Rabbimizin izniyle oruçlarımızı otuz gün olarak tutacağız değerli dinleyenler. Ayeti kerimede üç tane mazeretten bahsedilmiştir. Bunlardan bir tanesi hastalık, bir tanesi yolculuk, bir tanesi de oruca zor dayanır olmak olarak bizlere ne yapılmıştır? Oruç tutmaya engel olabilecek durumlar olarak bizlere zikredilmiştir değerli misafirler. Hastaların ve yolcuların Ramazan ayında tutamadıkları oruçlar kadar Ramazan'dan sonraki günlerde onları ne yapmaları gerektiği, tutmaları yani kaza etmeleri gerektiği bizlere ne yapılmıştır? Bildirilmiştir değerli dinleyenler. Fidye bir yoksulun bir günlük yiyeceğidir. Diyanet İşleri Başkanlığımız Din İşleri Yüksek Kurulu tarafından iki bin yirmi yılı sadakayı fıtır miktarı yirmi yedi T L olarak belirlenmiştir. Eğer bir kardeşimiz Ramazan ayında tutamamış olduğu oruçlardan dolayı fidye vermesi gerektiği düşünüldüğünde ne kadar oruç tutamamış ise yirmi yedi ile çarpıp çıkan kısmı fakirlere, yoksullara ve ihtiyaç sahibi olan kimselere vermesi gerektiğini Yüce Rabbimiz bizlere ayeti kerimede bildirmektedir.
Değerli dinleyenler, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem her konuda bizlere en güzel örnekliği sunduğu gibi Ramazan ayının da nasıl ihya edilmesi, Ramazan gecelerinin, Ramazan gündüzlerinin nasıl ihya edilmesi konusunda da en güzel bilgiyi ve örnekliği bizlere sunmaktadır. Ve Peygamberimiz hadisi şerifinde şöyle buyurmaktadır. Men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim Ramazan ayının faziletine inanarak ve sevabını yalnızca Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa onun geçmiş günahları bağışlanır diye buyurmaktadır. Ne kadar büyük bir mükafata nail olmak için Rabbimizin ne kadar güzel zaman dilimlerine eriştirdiğini bir düşünelim değerli dinleyenler. Ramazan ayı oruç ayıdır. Ramazan ayı ibadet ayıdır. Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Ramazan ayı infak ve yardımlaşma ayıdır. Ramazan ayı zengin ve fakirin kaynaştığı aydır. Ramazan ayı günahların bağışlandığı aydır. Ramazan ayı cennet kapılarının açıldığı, cehennem kapılarının kapandığı ve zin, e, şeytanların zincirlere vurulduğu bir aydır. Değerli dinleyenler, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. İzâ câe Ramazanu futtihat ebvâbul cenneti ve gullikat ebvâbun nâr ve suffidetiş şeyatîn. Ramazan ayı geldiği zaman cennetin kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır diye bizlere buyurmaktadır. Değerli dinleyenler, sohbetimizin bu kısmında bir fetva, bir sual, bir cevap ile devam etmek istiyoruz. Oruca niyet ne zaman ve nasıl yapılır? Niyet etmek bütün ibadetlerde olduğu gibi orucun da şartlarından bir tanesidir. Niyetsiz oruç sahih değildir. Kalben niyet etmek yeterli ise de niyeti dil ile etmek de mendup sayılmıştır. Oruç için sahura kalkılması da niyet sayılır. Niyet ettim, Allah'ım senin rızan için yarınki orucu tutmaya diye niyet ediyoruz değerli dinleyenler. Ramazan orucu ve belli günlerde tutulmak üzere adanan oruçlar ile bütün nafile oruçlar için niyet etme vakti güneşin batması ile ertesi gün güneş tepe noktasına gelinceye kadarki sürede niyet edilebilir. Ancak İmsaktan sonra, yani fecr-i sadık, yani tan yerinin, tan yerinin ağarmasından sonra yapılacak olan niyetin geçerli olabilmesi için bu vakitten itibaren bir şey yenilmemesi, içilmemesi, oruca aykırı bir şey yapılmamış olması gerekir. Aksi takdirde gündüzden yapılan niyetin geçerli olması mümkün değildir. Değerli dinleyenler, bu oruçlar için, bu oruçlar için yarınki orucu tutmaya şeklinde mutlak niyet olabildiği gibi geceden niyet edilmesi, yarınki Ramazan orucunu tutmaya şeklinde orucun belirlenmesi daha faziletlidir. Çünkü Ramazan orucunun her günü için ayrı ayrı niyet etmek gerekir ki, çünkü araya oruçlu bulunulmayan geceler girmektedir. Kaza oruçları ile kefaret ve mutlak nezir oruçları için niyet etme vakti gün batımından itibaren fecri sadığa kadarki olan süredir. Fecri sadığın başlamasından itibaren yapılan niyet geçerli olmaz. Bu tür oruçlara niyet ederken falanca günün kazasına, falanca kefaret orucuna, falanca adak orucuna diye belirtmek gerekir. Değerli misafirler, Şafii mezhebine mensup olan kardeşlerimiz için de nafile orucun dışındaki tüm oruçlara geceden niyet etmek gerekir. Ramazan orucuna da geceden niyet edilmesi gerektiğini bilmemiz gerekir. İmsak vaktine kadar oruca niyet edilmemiş ise o gün için oruca niyet edilmemiş sayılır. Nafile oruçlarda ise Şafii mezhebine göre bir kimse zeval vaktine kadar ne yapabilir? Orucuna niyet edebilir değerli dinleyenler. Değerli dinleyenler, sohbetimizin sonunda bir güzel dua ile bitireceğiz. Oruçlarımızı tutup akşam iftar vaktine geldiğimizde ezan okunduğunda oruçlarımızı Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana güvendim, senin verdiğin nimetlerle orucumuzu açıyoruz diye niyetimizin karşılığında olan iftar duamızı da ne yapmış olacağız? Yapmış olacağız. Bir diğer dua, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu çok güzel bir dua. Bizler de o duayı kendimize bir şiar olarak edinebilmemiz için Allah'ım senden kamil bir iman, doğru bir inanç, Bol ve helal bir rızık, huşu dolu bir kalp, seni anan bir lisan, asla bozmayacağım nasuh bir tevbe ve faydalı ilim niyaz ediyorum diye bu güzel duayı da yapacağız. En sonunda da Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Bizlere hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten ve dualarımızı kabul edensin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi. İnsanlığı ve ülkemizi bu salgın hastalıktan bir an önce kurtar ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.